Agnostisizm genellikle bilinemezlik olarak tanımlanan bir felsefi yaklaşımdır. Terim on dokuzuncu yüzyılda İngiliz biyolog Thomas Huxley tarafından türetilmiştir ve kelime kökeni Yunanca olumsuzluk eki olan a ve Yunanca bilgi olan gnosis kelimelerinden gelir. Yani bilgi yokluğu demektir. Bu yaklaşım özellikle metafizik veya dini konularda kesin bilgiye ulaşmanın mümkün olmadığını savunur. Bu terimi Hristiyanlığın gnostisizm olarak adlandırdığı, Tanrı ve dünya hakkında kesin bilgi sahibi olma iddiasının karşıtı olarak icat ettiğini söylemiştir. Huxley durumu şöyle açıklamıştır. yirmi yıl kadar önce hem Ortodoks hem de heterodoks metafizikçilerin ve ilahiyatçıların son derece dogmatikleştirdiği çeşitli konularda benim gibi umutsuzca cahil olduklarını itiraf eden insanları belirtmek için agnostik kelimesini icat ettim. Huxley'e göre Tanrı ve ruh gibi kavramlar bilinemezdirler ve bilinemeyecektirlerdir de. Agnostisizm de bu bilinemezliğin doğruluğunun savunulduğu görüşü olarak nitelendirilebilir. Agnostisizmin temelinde insan zihninin evrenin veya tanrısallığın nihai gerçeklerini kavrama yetisine sahip olmadığı fikri yatar. Bu bakış açısı özellikle Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu gibi soruların insan bilgisinin sınırlarını aştığını öne sürer. Agnostik bir kişi bu soruların cevaplanabilirliğini sorgular ve herhangi bir kesin bilgi iddiasında da bulunmaktan kaçınır. Bu, agnostisizmin sadece bir şüphecilik olmadığını, aynı zamanda bilginin doğası ve sınırları hakkında derin bir sorgulamayı içerdiğini gösterir. Mesela Protagoras ilk agnostiktir. Onun yaşadığı dönemde agnostisizm kelimesi henüz icat edilmemiş olsa dahi felsefesinde agnostik tutumu sergilemiş ve şunları söylemiştir. Tanrılarla ilgili olarak ne var olduklarını söyleyebilirim ne de var olmadıklarını. Çünkü bunu bilmeyi engelleyen çok şey var. Belirsizlik ve insan yaşamının kısa oluşu. Teistik inançlar Tanrı'nın var olduğunu savunurken ateistik görüşler Tanrı'nın var olmadığını öne sürer. Agnostisizm ise her iki pozisyona karşı nötr bir duruş sergiler ve bu tür iddiaların doğrulanamaz olduğunu savunur. Agnostikler Tanrı'nın varlığı veya yokluğunun bilgiye dayalı bir biçimde kanıtlanamayacağını ifade eder. Dolayısıyla agnostisizm inanç eksikliği değil, bilginin sınırlarıyla ilgili bir farkındalığı temsil eder. Sonuç olarak agnostisizm bir inanç sistemi değil, epistemolojik bir yaklaşımdır. İnanç temelli iddiaların ötesine geçerek bilginin sınırlarını ve insan algısının sınırlılığını göz önünde bulundurur.
Agnostisizm terimi ilk kez İngiliz biyolog Thomas Henry Huxley tarafından bin sekiz yüz altmış dokuz yılında ortaya atılmıştır. Huxley, Victoria dönemi İngiltere'sinde bilimsel düşüncenin giderek artan bir şekilde dine meydan okuduğu bir bağlamda, dini ve metafizik iddialar karşısında daha tarafsız ve sorgulayıcı bir yaklaşım geliştirmiştir. Ona göre insanın bazı konularda, örneğin Tanrı'nın varlığı gibi kesin bilgiye ulaşması imkansızdır. Huxley, agnostisizmi hem dogmatik dini inançlara hem de ateist mutlakçılığa bir alternatif olarak tanımlamıştır. Agnostik birey bir şeyi bilmiyormuş gibi davranmaktan ziyade gerçekten bilinemeyeceğini kabul eder. Huxley'in bu terimi ortaya atmasından önce de benzer fikirlerin tarih boyunca farklı biçimlerde dile getirildiği görülür. Bu bağlamda agnostisizmin felsefi kökleri Antik Yunan'a kadar uzanır. Özellikle Sokrates, bilgeliğin temelini bilginin sınırlarını kabul etmekte bulmuştur. Onun ünlü ifadesi, tek bildiğim şey hiçbir şey bilmediğimdir, agnostik bir duruşun temelini oluşturur. Sokrates'in bu yaklaşımı insan bilgisinin sınırlılığını ve kesinlik iddialarına karşı temkinli bir tutumu vurgular. on sekizinci yüzyılın en büyük aydınlarından biri olan David Hume ise şöyle söyler: Metafizik insan aklının ötesine geçmek isteyen bir çabadır. Ancak bu çoğunlukla karanlıkta yürümek gibidir. Hume, metafizik iddiaların doğrulanamaz olduğunu ifade eder. Agnostisizme zemin hazırlayan bu şüpheci yaklaşımlar metafizik sorulara eleştirel bir gözle bakmayı önerir. Çok karıştırılan kavramlardan biri de agnostik ve ateist arasındaki farklardır. Gelin ateist ve agnostik tanımlarına birlikte bakalım. Ateist, Tanrı'nın var olmadığına inanan kişidir. Ateizm, inançla ilgili bir pozisyondur. Bir ateist, Tanrı veya tanrılar gibi doğaüstü varlıkların mevcut olmadığına dair bir inanca sahiptir. Agnostik, Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu hakkında kesin bilgiye sahip olunamayacağını savunan kişidir. Agnostisizm bilgiyle ilgilidir ve bu nedenle bilinememezcilik olarak da tanımlanır. Agnostik birey, Tanrı'nın varlığı veya yokluğu hakkında herhangi bir kesin bilgiye ulaşmanın imkansız olduğunu düşünür ve bu bilgiyle ilgili bir tutumdur. Ateistler genellikle Tanrı'nın varlığına dair yeterli kanıt bulunmadığını öne sürerek bu tür bir inanca gerek olmadığını savunur. Agnostisizm, inançlı ya da inançsız olmayı tamamen reddetmez. Yalnızca bilgiye dayalı bir temeli olmadığını vurgular. Ateizm ise doğrudan bir inançsızlık pozisyonudur. Teistler ve non-teistlerin agnostiklere olan temel eleştirilerinden biri de Üçüncü halin imkansızlığıdır. Yani bir şey ya vardır ya da yoktur. Birbiriyle çelişen iki önermeden biri yanlış olmak zorundadır. O halde Tanrı ya var olacaktır ya da var olmayacaktır. Diamond Tema bu konuya şöyle cevap verir. Eğer basit düşünecek olursak o, yani Tanrı ya vardır ya da yoktur. Fakat bir agnostiğe göre Tanrı hem varlığının hem de yokluğunun ötesinde olandır. Bu sebeple o ne vardır ne de yoktur. Kaldı ki mantığın, bilimin, aklın, duyumun ve matematiğin bile üstünde olan bir varlık için üçüncü halin imkansızlığı bir önem teşkil eder mi? Tanrı pekala bu kuralın da üzerinde olabilir. Bununla beraber Tanrı ister var olsun, isterse olmasın, İnsan dediğimiz varlık ne kendi zihniyle ne de kendi ürettiği cihazların yardımıyla hiçbir zaman bu ihtimallerden hangisinin doğru olduğunu öğrenemeyecektir. Çünkü bir agnostiğe göre buradaki zorluk kendisinin bu sorunun cevabını bilmiyor olması değildir. Bilakis o hiç kimsenin bu sorunun cevabına sahip olmadığına ve olamayacağına inanır. Robert Ingersoll'un deyimiyle agnostik sadece ben bilmiyorum demez. O bir adım daha ileri gider ve büyük bir vurguyla sen de bilmiyorsun der. Anlaşılacağı üzere agnostisizm bilmediğini bilmektir. Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu gibi önemli konularda kesin bir duruş sergilemediği için kararsızlık ya da bir kaçış olarak görülür. Eleştirmenler agnostisizmin ahlaki veya entelektüel bir zayıflık ifade ettiğini savunur. Fakat agnostisizm kararsızlık değil, bilgiye yönelik bir farkındalık ve dürüstlük duruşudur. Agnostik bireyler bilgi iddialarının sınırlarını kabul ederek kesin sonuçlara varmamayı tercih eder. Bu entelektüel bir zayıflık değil, aksine dogmatik inançlardan uzak durmanın bir yoludur. Agnostisizm, metafizik meselelerde aceleci yargılara varmaktansa açık fikirliliği ve şüpheciliği seçer. Agnostisizmin pratikte bir çözüm sunmadığı ve bireylerin hayatlarını yönlendirmek için bir rehber olamayacağı iddia edilir. Tanrı'nın varlığı gibi temel sorulara dair kesin bir yanıt sunmadığı için agnostik bir duruşun anlamlı olmadığı savunulur. Agnostisizm bir inanç sistemi veya yaşam tarzı sunmayı amaçlamaz. Aksine bilginin sınırlarını kabul ederek insanın açık fikirli kalmasını teşvik eder. Bu, bireyin hayatını yönlendirmek için ahlaki ve felsefi sistemlerden yararlanmasını engellemez. Ayrıca agnostik bir duruş, bireyin yaşamını kesinlik yerine sürekli sorgulama ve öğrenme üzerine inşa etmesine olanak tanır. Agnostisizmin Tanrı'nın varlığı gibi sorulara dair kesin bir bilgiye ulaşılamayacağını savunması aşırı bir şüphecilik olarak görülür. Eleştirmenler bu tutumun hiçbir bilgiye güvenmemeye yol açabileceğini iddia eder. Agnostisizm, aşırı şüphecilikten farklıdır. Agnostik bireyler metafizik ve ilahi konularda bilgiye ulaşmanın zorluklarını kabul ederken diğer bilgi alanlarına güvenebilirler. Bilimsel yöntem veya mantık gibi araçları kullanarak dünyanın işleyişine dair güvenilir bilgilere ulaşmanın mümkün olduğunu savunurlar. Metafizik sorulara şüpheyle yaklaşmak, bilgiye dair daha geniş bir perspektif geliştirmek için bir yöntemdir. Agnostisizm, insanlığın bilgi arayışında hem tevazu hem de cesaret gerektiren bir duruştur. Metafizik ve ilahi gerçeklerin nihai doğasına erişimin imkansızlığını kabul ederken, bu bilinmezlik karşısında soru sormayı, anlam arayışını ve dogmalardan bağımsız düşünmeyi teşvik eder. Bilinemez olana yönelik bu farkındalık insan zihnini kesin yargılardan kurtarır ve evrenin derinliklerini anlamaya yönelik sonsuz bir merakın kapısını aralar. İzlediğiniz için teşekkürler.